Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu Sultan Papağanı yumurtası. Kendisi kıramıyordu. Anne baba da deneyimsiz. Ben kendi çabalarımla yavruyu çıkartmaya çalıştım. Önce yumurtanın sivri kısmından delik açtım. Şimdi yavrunun çıkmasını gözlemleyeceğim. Çıkamazsa biraz daha delik açacağım. İnşallah bu yavruyu kurtaracağız bu şekilde. Bakın görüyorsunuz. Çıkmaya çalışıyor. Şöyle biraz daha alırsam. Benim de ilk deneyimim oluyor arkadaşlar. Ve kırdım gördüğünüz gibi. İncitmeden yavrumuzu çıkarmaya başlıyorum. Acele etmek istemiyorum ki yavruya zarar gelmesin. Çıkmak için sabırsızlanıyor. Kabuğu o kadar sert ki çıkamıyor. Ve sanırım kurtardık yavrumuzu. Evet arkadaşlar. İlk yavrumuz dünyaya gözünü açtı. Maşallah, subhanallah. Eğer yardım etmeseydik bu yavru maalesef ölecekti yumurtanın içinde. Şimdi bunu yuvasına koyalım.